Çatı yaptırmak, kalite ve titiz işçiliği bir arada barındırmayı gerektirir. Öztoprak Yapı İnşaat farkıyla profesyonel kadromuz çatı izolasyonu ve çatı sistemleri konusunda sizlere kusursuz hizmet sunmaktadır. Yapılandırdığımız izolasyon sistemleriyle yaşam alanlarınızın gerek ısıtma gerekse soğutma tarafında daha az enerji tüketimi gerçekleştirmesini sağlıyor ve %60'lara varan tasarruf imkanı sunuyoruz. Bir çatının ve çatı kaplama yapısının önemi, yaşam alanının en üstünde yer alarak dış etkenlerden gelecek her türlü unsura karşı koruyucu kalkan oluşturmasıdır. Dolu ve sert rüzgarlarla beraber gelen yağmurlar ve son olarak kar yağışı neden çatı kaplama yaptırmamız gerektiğini hatırlatan en doğal unsurlardır. Yaptırdığınız çatı doğru malzeme ve işçilikle oluşturulmazsa dış etkenler çatınızdan sızıntı yaparak evlerinize ulaşabilir. Dış etkenlerden gelecek doğal unsurlara karşı ilk korumayı gerçekleştirir ve evinizin daha uzun yaşam süresi olur. Enerji tüketim fiyatlarının oldukça yüksek olduğu günümüzde doğru çatı izolasyonu seçimi, enerji tasarrufu, yaşadığımız alanların yaşının uzaması ve kesemizi pozitif yönde etkileyecektir. Su yalıtımı uygulamasına yardımcı olur. Çatılarda böcek ve haşere olmasını engeller. Su ile temasında yapısal bozukluk yaşamaz ve koku yapmaz. Üstün ısı izolasyonu sağlar. Öztoprak Yapı İnşaat'ın hizmetlerinden faydalanmak için 7/24 iletişim kurarak destek hattımıza ulaşabilirsiniz. Hemen arayın. Ercan Bey, çatı yapımında hangi işlemleri yapıyorsunuz? Aşamalardan bahsedebilir misiniz?
Uzman ekibimizle kadromuzu da gönderiyoruz. Yerinde bir keşif yaptırıyoruz. Bu keşiften sonra teklifimizi hazırlıyoruz. Müşteriye teklifimizi sunuyoruz. Mutabık kalırsak geliyoruz. İlk önce çatının ızgarasını çakıyoruz. Daha sonra çatının üstüne OSB'sini çakıyoruz. Çift kat membran dediğimiz uygulama yapıyoruz.
Çatı izolasyonunu kaç günde yapıyorsunuz?
Çatı izolasyonu ortalama 3 günde bitiyor. Tabii bu çatının büyüklük ve küçüklük oranında değişiyor.
Çatı yapımının faydaları nelerdir?
Çatı yapımı efendim basite alınacak bir işlem değildir. Öncelikle çatı yapımı sizin binanızın sağlığı için çok önemli. Kışın soğuktan, kardan, yağmurdan korur. Yazın nemden, rütubetten, sıcaktan korur.
Türkiye'nin her yerinde çatı yapıyor musunuz?
Tabii ki Türkiye geneli 81 ilde biz bu uygulama yapıyoruz. Gerek köyde, kasabada, şehirde, ilde, ilçede, nerede olursa olsun 7/24 biz bu hizmeti veriyoruz. Yurt dışındaki gurbetçilerimiz özellikle gelip gidemedikleri için bir telefon açmaları bize yetiyor. Gidiyoruz, keşfini yapıyoruz, listemizi yapıyoruz, fiyatımızı, teklifimizi hazırlıyoruz. Kendilerine sunuyoruz. Gerek anlaşma konusunda gidip yapıyoruz. Hiç kimse gelmesine gerek yok. İşin başında bizzat kendimiz yapıyoruz.
Merhabalar, ben Nasır Baran.
Evet.
Bu binanın sahibiyim.
Evet.
Ve burada çatı sorunumuz vardı.
Evet.
Bunları gidermek için Öztoprak Yapı İnşaat'la temasa geçtik.
Ve sağ olsunlar teknik ekipleriyle 2 gün önce burada başladılar. Sorunsuz bir şekilde bizim sorunlarımızı gidermeye çalışıyorlar. Şimdi izleyicilere şunu tavsiye ederim. Çatı sorunları varsa ilk önce rastgele herhangi bir firmayla değil araştırsınlar. Ben Öztoprak Yapı İnşaat'tan çok memnunum.
Öztoprak Yapı İnşaatı 2 gün önce aramıştım. Sağ olsunlar geldiler. 2 gün önce başladılar ve bugün bitirmek üzereler. Şu konuda tavsiyede bulunmak istiyorum. Kaliteli ustalarıyla insanlara özgüven veriyorlar. Yani iş güvenliği her konuda insana yarar sağlıyorlar. Herkese tavsiye ederim.
Öztoprak Yapı İnşaat olarak tecrübe ve bilgi birikimimizi en doğru şekilde sizlerin problemlerinizin çözümü için kullanarak, kaliteli malzemeyle iş güvenliğini ön planda tutarak güvenli ve sağlam bir şekilde size verdiğimiz zaman içinde tamamlamayı birincil önceliğimiz olarak görüyoruz. Öztoprak Yapı İnşaat, yapı ve izolasyon sektöründe kalite ve güven değerinden asla ödün vermeden iş azmimizle 21. yılımızı geride bırakmış bir firma olarak sizlere hizmet vermekten onur duyuyoruz. Türkiye'nin her yerinden 7/24 mobil hattımızdan bizlere ulaşarak çatı problemlerinizden kurtulabilirsiniz. Hemen arayın. 0532 138 96 60 0212 510 03 03.